<clears throat> Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün AUKEY P C L M bir E webcam'in paket açılımını yapacağım. Evet, paketimi açıyorum önce. Ürün Almanya'dan geldi. beş günde geldi. Kutudan başka bir şey yok zaten. Webcam'in kendisi geldi. Ee, bir de kağıt gelmiş. Amazon'un fişi. Evet. Ürünün kutusu bu şekil. Gördüğünüz gibi. AUKEY marka. Logitech'in e, C, C yirmisi mi? C bilmem kaçı mı? Öyle bir şeyle yarışıyor diye aldım. Bakalım. Paketi açalım. İçinden ne çıkacak? on numara bantlamışlar. Asla açılmıyor. Evet, sanırım açmayı başardım. Halen kutuyu çıkaramadım. Çünkü kutu çıkmıyormuş. Çıkıyormuş. Onda da fail. Şöyle kutuyu pasta gibi açtım. Vallahi billahi. Kullanım kılavuzu, garanti kartı ve kameranın kendisi. Poşetinden çıkarttım. Ve ürün bu şekilde. Gördüğünüz gibi. İnşallah yakın zamanda testlerini de görürüz.